Bugün selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Bilal Bey makine kullanmayı öğreneceğim baba ben dedi. Hadi bakalım dedik. Eline imkan verdik. Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Tamamen ona bıraktım. Bakalım dümdüz beyaz çizginin üzerinden gidebilecek mi?
Başlayayım mı?
Başta evet. Gördüğünüz gibi beyefendi. <laughs> Evet, doğru. Şimdi doğru. Biraz çizgiyi kaydırdın ama olsun. Yavaş yavaş basacaksın.
Sonuçta yıldız yapıyoruz.
Tamam.
Oğlum nerede? Döndür döndür bulamadım şunu.
Bizim kozmik çocuk baya baya hevesli bu işlere. Hadi bakalım. Parmağına dikme, dikkat et. Hadi benim aslan oğlum. Bugün ilk makineye geçişi, bunu yapması gerçekten çok hoşuma gitti. Evet, devam ediyoruz. Nefesler tutuldu. Nefesler tutuldu şu anda.
Yo, ben nefesimi tutmadım.
Heyecan yok mu?
Yo.
Rahat mısın?
Evet.
Hadi bakalım. Tam köşede dur. Biraz daha git, biraz daha git. Tamam, aferin. Aferin sana. Çevir. Hep bu tarafa doğru çevir, evet. Hep dışa doğru çevir. Çevir. Çok mu hoşuna gidiyor bununla çalışmak?
Evet.
Hem okuyacaksın hem meslek sahibi olacaksın, değil mi?
Hı hı.
Şimdi arkadaşların sana diyecek ne varmış biz de yaparız diyecek. Ama gerçekten kolay değil bu.
Evet. Şu anda bakalım yıldızımız ne hale gelmiş. Gerçekten yıllarımı bu işe vermiş bir insan olarak konuşuyorum. İlk defa makineye oturan bir çocuğun, e, yaşını söylemeyeceğim nazara gelmesin diye. E, bu şekilde yapabilmesi çok çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Ben bunda kesinlikle bir ışık görüyorum. Tekrar ilerleyen videolarda görüşmek üzere.
Neyde yapacağım ben?
M'de mi yapacaksın?
Aha.
Hadi bakalım. Çevir. Hep dışa doğru yani. Soluna doğru. Orayı biraz kaydırdın ama olsun. Çizgi, çizgiye yaklaş. Çevir elini. Heh. Yok. Şimdi bunu bu tarafa.
Ha.
Çevir, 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 çevir.
Ama ben de kıskandım.
Sen de mi kıskandın Ahmet?
Hı.
<laughs> Büyüyünce sen de öğreneceksin oğlum.
Videoda.
Evet. Abini videoya çekiyoruz. Devam et. Tamam. Kaldır.
Bak bana da öğrettin. Getir. Türk bayrağı çiz.
Sana da Türk bayrağı yaparız, onu çizersin. Bilal şu anda... Oo, Bilal Bey hızlandık da. <laughs> Sanki gaza gelmiş gibisin.
Kıskanıyorum şu bana. Abi o şu taraf.
Altına katlandı. İğneye fazla yaklaşmıyorsun.
Ahmet sen niye titriyorsun?
Kıskan, kıskanıyorum.
Kıskanıyor musun? Niye kıskanıyorsun? Maşallah desene oğlum.
Maşallah da ben kıskançım ya.
Hı. Ha, sen kıskançsın. Açık açık söylüyorsun yani.
Hı.
Sen de büyü. Biraz daha boyun uzaması lazım pedala yetişmen için oğlum. Evet, kıskançlığın yaşı başı yok. Büyükler de kıskanç olabiliyor, çocuklar da kıskanç olabiliyor. Ama bir iş yapabilmeyi kıskanmak çok güzel bir şey.
Al.
Evlatlarınıza her zaman güvenin. Siz yapamazsınız, sen yapamazsın cümlesini kesinlikle evlatlarınıza kullanmayın. Başarabilirsiniz diyeceksiniz, onu motive edeceksiniz arkadaşlar. Yeter ki bir insan bir şey yapmak istesin. Allah'ın izniyle yapar. Diğer tarafa dön, diğer tarafa dön.
Bu taraf. Diğer diğer.
Kalemle daha kolay olur.
Çevir, çevir. Evet, şu anda M harfinin de sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Bir de şuraya bir tane çizgi atsa şöyle.
Ahmet elini yaklaştırma oğlum. Bu iş burada biter. Hadi bakalım. Aferin oğlum. Kaldır, çıkart işi. Çıkart işi.
Bakalım.